Fakat dediğim gibi Arwen'in o makyaj tekniğini deneyeceğiz. Şimdi onu şöyle yapmışlar. Normalde renkli olan, hani çok renkli olan bir şeyi, dudağı diyeyim, rengini azaltmak için kullanmışlar bu Black Honey'i. Biz de o yüzden ilk önce bir dudağımıza renk vereceğiz. Ondan sonra bakalım süreceğiz. Benzer görüntü olacak mı? Evet, ürünlerimiz burada. Bakalım izlediğim gibi yapabilecek miyim? Pillow Talk dudak kalemim, Black Honey ve Body Shop'tan bu Deep Berry isimli olan renk. Haydi bir deneyelim. Şurada gözlerimi de aslında beğendim. Şey gibi oldu. Bu sıralar yine moda ya. Ağlamış gibi gözler falan. Millet gözünün altına kırmızı ruj sürüyor. Saçma sapan bir moda, bilmiyorum neden. Hani onun daha oturaklısı veya düzgünü diyebiliriz. Şöyle hafifçe çekeceğim bunu.